Arkadaşlar hoş geldiniz. Bizler Üsküdar'da ve Kadıköy'de yaşayan hayvan hakları savunucuları olarak basına ve kamuoyuna sesleniyoruz. Sahipli bir köpeğin bir çocuğu yaralamasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sahipsiz hayvanların yeri sokaklar değil barınaklardır şeklinde yaptığı açıklama ile sosyal yaşama, şehir hayatına uyumlu, yaşadığı bölgede vatandaşlarca beslenip korunan kısır, küpeli sokak köpekleri hedef haline getirilmiş, münferit bir olay yurt genelindeki masum hayvanların üzerine yıkılmıştır. Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla harekete geçen ve sokak köpeği avına çıkan belediyeler açıkça suç işlemektedir. 5199 sayılı Hayvan Hakları Yasası'nda belirtilen görevlerini bugüne kadar yerine getirmeyen belediyeler hem tehlikeli ırk olarak lanse edilen bazı köpek türlerinin çoğalmasında hem de sokaklardaki köpek sayısının artışında bir baş suçludur. Yeterli denetim ve kısırlaştırma yapmayan, köpek üretimi vanasını kapatmayan, belediyelerin çoğunun geçici hayvan bakım merkezi yani barınağı yoktur. Bunlar topladıkları köpekleri komşu ilçeye ya da ıssız arazilere hafriyat boşaltır gibi boşaltmaktadır. Barınağı olan belediyelere gelince bu barınaklar mimari, hijyen, ehil personel sayısı ve veteriner hekim istihdamı açısından köpeklerin yaşayabileceği yerler olmaktan çok uzaktır. Barınaklar köpeklerin ıslak soğuk beton hücrelerde istiflenerek birbirlerini parçalamalarına göz yumularak aç, susuz ve tedaviden yoksun bırakılarak acılı ve uzun bir can çekişme sürecine terk edildikleri birer hapishanedir. Hayvan hakları savunucuları olarak bizler toplumun çok çeşitli katmanlarından geliyoruz. Siyasal, dinsel, kültürel açıdan birbirimizden farklı olsak da, zengin ya da yoksul olsak da, hayvanlara duyduğumuz sevgi, hayvanların yaşam hakkına duyduğumuz saygı hepimizin ortak faydasıdır. Ortak paydasıdır. Bizi insan yapan en büyük zenginliğimiz vicdanımızdır. Vicdanımız da mevcut hayvan hakları yasası da sokak köpeklerinin hayatımızdan, sokaklarımızdan koparılıp alınmasına izin vermiyor. Vermeyecek.
Yasanın göz göre göre çiğnenmesine, ortak yaşam alanlarımızı paylaştığımız, sevip baktığımız hayvanların ölüme gönderilmesine müsaade etmeyeceğiz. Bunun için mücadele edeceğiz. Belediyeleri geçici hayvan bakım merkezlerini düzeltmek, alınan hayvanın işkence çekeceği değil, gerçekten tedavi göreceği bir yer haline getirmek için göreve çağırıyoruz. Barınakların çoğuna girilmesi, gezilmesi, fotoğraf çekilmesi yasaktır. Bizler barınaklarda şeffaflık istiyoruz. Barınağa alınan hayvanın ilk halini, tedavi aşamalarını ve son halini gösteren kamuya açık birer görsel veri tabanı oluşturulmalıdır. Çoğunlukla şehir merkezinden uzak, gözlerden uzak, ne olup bittiğini göremediğimiz, giden köpeğin bir daha geri gelmediği barınaklar yerine gönüllülerle işbirliği içinde şeffaf çalışan birimler istiyoruz. Unutulmamalıdır ki kısırlaştırılan, tedavi edilen, yani rehabilite edilen köpeklerin alışık oldukları ortama geri bırakılması esastır. Bunu bir kez daha hatırlatıyoruz. Sokaklarımızı paylaştığımız köpeklerle ilgili vatandaşları bilgilendirici, eğitici faaliyetlerde bulunmak, belediyelerin ne yazık ki hep ihmal ettiği görevlerdendir. Köpeği salt hastalık taşıyıcısı olarak gösteren hijyen kuralı broşürlerden bahsetmiyoruz. Köpeklerin vücut dilini ve onlara nasıl davranılması gerektiğini anlatan broşür ve konferanslar sayesinde korku ve tiksintinin yerini bilgi ve emniyet duygusu alacaktır. Kedi ve köpekler için üret, sat, kullanat modelinden bir an önce bunun önü alınmalı, hayvan üretim vanaları kapatılmalıdır. Belediyeleri köpekleri öldürmek için değil, yaşatmak için biz gönüllülerle işbirliği içinde olmaya, çerçevesi yasayla çizilmiş görevlerini yerine getirmeye, tedavi, kısırlaştırma ve bakım hizmeti vermeye davet ediyoruz. Açıklamamızı noktalamadan önce şu an önünde bulunduğumuz Üsküdar Belediyesi ile ilgili yetkililerden birinin verdiği sokak hayvanlarının tedavisine yönelik bir müjdeyi de sizlerle paylaşalım. 2 hafta içinde belediyenin veteriner polikliniği hizmeti 24 saate çıkarılacak ve Ve haftada bir gün klinikte göz doktoru bulunacak. Ancak elbette hem Üsküdar Belediye Başkanı Sayın Hilmi Türkmen'i hem de Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Şerdil Dara Odabaşı'nı yerel seçimler öncesinde 2019 yılı öncesi, yerel seçimler öncesi altına imza atarak verdikleri sözleri yerine getirmeye bir kez daha davet ediyoruz. Biz gönüllüler bu konunun takipçisi olacağız. Kentlerimizi ve hayatımızı sokak hayvanlarıyla paylaşmaya devam edeceğiz. Bu dünya sadece biz insanlara ait değil. Bravo! Arkadaşlar, bu basın açıklaması Üsküdar'la başladı. Diğer ilçelerle devam edecek. Perşembe günü de Kadıköy Belediyesi önünde olacağız. Sizleri, tüm hayvanseverleri Kadıköy Belediyesi önünde olmaya davet ediyoruz. Saat 14.30'da Perşembe günü 30 Aralık'ta sizleri de Kadıköy Belediyesi önüne bekliyoruz.
Ne tatlı.
Bilge'yi de getirseydik buraya.
Yok böyle bir şey, nasıl yalıyor mutluluktan bakar mısın? Aynen öyle.
Güzide Hanım.
Şimdi onu soracağız galiba şeyin
Çünkü arada benim şey gitti. Evet.
Tamam. Şarj hızlı şey yapıyor. Peki zannediyorum
Teyzeyi mi çekiyorsun?
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık.
Anlatmıyor ki. Hani?
Çok tatlı bu.
Ay yakın abla, ne yaptın? Tamam.